Evet, hazır mıyız? iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılını şimdi elimizdeki zillerle açıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Bu arada bazen böyle şeyler oluyor. Öğretmenlerimizden yanımıza hiç almadık galiba. Hocam, buyurun. Şimdi ben hocama zilimi vereyim. Diğer hocamıza Sayın Bakanım siz vermiş olun. Diğer hocamıza İskender Bey siz verin. Hocalarımız arkada kalmasın ama. Yok ben değil, hocalarımıza şimdi. Siz de hocalarımızdan mısınız? Hocam mı? Diğer öğretmenimize. Olsun be, gel gel. Gel sen de hocam, sen de. Ya Allah, Bismillah dedik. Şimdi zilleri bir de beraber çalalım. Buyurun, hayırlı olsun. Maşallah. Hayırlı olsun.